Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Özdebir 2 olduk Türkiye geneli. TYT AYT. TYT hakkında konuşacak olursam TYT Türkçesi gayet güzeldi. 6-7 tane yanlış hatırlamıyorsam dil bilgisi sorusu vardı. Cümlenin ögeleri vardı bir tane. İki yazım iki noktalama diye hatırlıyorum. Bir tane sözcük türleri kısmında ya da sözcükte yapıydı tam hatırlamıyorum. O kısımla alakalı bir soru vardı. Anlam soruları vardı ve genel olarak sonlara doğru uzun sorulardı. Yorucuydu birazcık ama onun dışında iyiydi. Sosyal yorum ağırlıklıydı ama bilgi içeren sorular da vardı. Yani bilmeden yapamayacağın sorular vardı. Ondan sonra matematikte problemler uzundu, uğraştırıcıydı ama güzel, yani kolay demeyeyim de orta bir matematiği vardı. Yine 3-4-5 ayarında bir matematikti. Geometrisi de gayet çözülebilirdi. Fende birkaç soruda muallakta kaldım ama yine feni de gayet güzel aktı. AYT kısmına gelecek olursam AYT kısmı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü benim AYT'm eksik olduğu için AYT bana çok zor geldi. Normalde sayısalcıyım ama eşit ağırlık da çözdüm. Eşit ağırlık gayet çözülebilirdi sınavın. Ama yani ben özür dilerim. AYT matematikte çok fazla zorlandım. Bu benimle alakalı bir eksik olabilir. Çünkü işte diziler çok fazla mesela logaritma vardı ama genel olarak diziler daha fazlaydı. Ben bunları tamamen unutmuşum. İşte fonksiyonu böyle soru kalıbı, ya ben biraz ezberci olduğum için soru kalıbı ezberliyorum. O kalıpları tamamen unutmuştum. Genel olarak fonksiyon, işte logaritma, dizi, ondan sonra parabol sorusu vardı, polinom sorusu vardı. Geometride analitik vardı, trigonometri vardı. Genel olarak böyle bir denemeydi. Geometri kısmı da bence orta üstüydü. Yani AYT'si bana göre zor geldi birazcık açıkçası. Fende, fizikte momentum vesaire vardı. Kimyada elektrokimya dahil hepsi vardı. Biyolojide de sistemlerin çoğu vardı. Bir tane de bu bitki biyolojisi kısmından bir soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir denemeydi kısaca. Çok verimli, yani kendi seviyenizi ölçmek için evet güzel bir denemeydi. Ama bence AYT kısmı zordu. Ben yani kendi adıma zorlandım. Kitapçıkları topladıkları için hani şu kağıdın üzerinde video çekiyorum ama normalde kitapçığım olsaydı kitapçık üzerinde yorumlayarak gösterecektim. Girmeyen arkadaşlarım var. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Umarım emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde alırsınız. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.